Merhabalar sevgili yengeçler, Güneş, Ay ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşım. on dört Ağustos iki bin yirmi üç haftası için falını dinlemek için hazır mısın? Merak ediyor musun? O zaman lütfen niyet eder misin? Senin için yorumlayacağım sevgili yengeç burcu. Güneş, Ay ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarım, şu an sizleri videoma bekliyorum. Neyse haliniz, çıksın falınız diyerek aslında niyetinizin de en kısa sürede gerçekleşmesi temennisiyle evet sizlere de gösteriyorum. Evet, sizler de gördünüz. Dilerseniz bu videoyu izledikten sonra beğenebilir, yorum yazabilir. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çok kıymetli desteklerinizi bekliyorum. Sevgili Yengeç Burcu, soru işaretleri var çok fazla. Geçmişle ilgili bir soru var aklınızda. Neyi merak ediyorsun sevgili Yengeç Burcu? Alışıldık bir soru değil gibi. Aradığınız sorunun cevabı çok kısa süre içerisinde size verilecek. Şimdi ne yapacağım mı diyorsunuz? Ne yapacağınız size söylenecek. Merak etmeyin, sorunuzun cevabını bulacaksınız. Babanız mı? Bir erkek var burada. Ya da abiniz mi? Erkek kardeşiniz mi? Patronunuz mu? Kim bu? Beyefendi. Ondan güzel bir haber alacaksınız. Açığınızı arayan bir kişiler var çevrenizde. Lütfen belli etmeyin açığınızı bu hafta. Aman dikkat. Fırsatçılar var çevrenizde. Hayırlı bir evladınız var sevgili Yengeç Burcu. Sizi düşünüyor. Size güzel bir haberi var. Güzel de bir hediyesi var. Elinde paketi var. Onun desteğini göreceksiniz bu hafta. Evliyseniz eşinizin ailesiyle ya da eşinizin ailesinin geliriyle ilgili, maddi varlıklarıyla ilgili bir gelişme var bu hafta sevgili Yengeç Burcu. Sizin hayatınızda etkiliyor. Bakın bu erkek kimse, yani sizin hayatınızda çok büyük bir etkisi olacak. Vereceği haber sizi aslında bulunduğunuz yerden daha yukarılara taşıyor.
Bir hayalim var. Bir isteğim var. Bunun için bir yol var önünde. O yola çıkacaksın inşallah. Bir arkadaşınla yalnız değilsin bu yolculukta. Onun sayesi, onun desteği sayesinde aslında bu hayalini de gerçekleştirme şansını yakalıyorsun. Umudun yeşeriyor Yengeç Burcu bu hafta. Alacağın haberlerle. Kimi dinlemek istemiyorsun? Ailede seni düşünen, senin üzerine titreyen, iyiliğini isteyen kişi anneniz, babanız, kardeşleriniz mi? Kişiler sizin iyiliğinizi istiyorlar sevgili Yengeç Burcu ama siz arkanıza dönmüşsünüz, dinlemek istemiyor gibisiniz. Tavsiye almak istemiyor gibisiniz. Ama lütfen iyileşmek için, özellikle ruhsal anlamda iyileşmek için sevgili Yengeç Burcu, onlardan kim size konuşmak istiyorsa dinleyin lütfen. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. yirmi iki rakamı çıkmış. Gerçek aşkı bulacaksın yirmi ikisinde sevgili Yengeç Burcu inşallah. İş hayatı seni oldukça yormuş. Beklentilerin olmamış gibi. Senden bahsediyorlar sevgili Yengeç Burcu. Seni öne çıkaracak birileri var. Yaptığın işle tanınacaksın ya da seni öneren kişiler arkanda seni önerecekler başka kişilere, başka gruplara. Kıskanılıyorsun. İş yerinde çok fazla kıskanılıyorsun sevgili Yengeç Burcu. Bir miras meselesi tamamlanmış, bitmiş artık. Ve artık oradan gelen bir para var. Bakın cüzdan çıkmış, o para artık sizin. Hak ettiğiniz paraya kavuşacaksınız. Beklediğiniz paraya kavuşacaksınız. Sağlığınla ilgili özellikle bıkmış, yorulmuş gibisin. Çok fazla hırpalanmış ve maddi ve manevi olarak da yorulmuş gibisin. Sevgili Yengeç Burcu, çok mu kronik bir rahatsızlığınız mı var? Çok mu zaman harcadınız? Çok para harcadınız şifa bulmak için? Çok fazla zaman verilmiş ama biraz daha sabredin, iyileşeceksiniz. Çok az kalmış. Bir avukattan da size çok güzel bir haber var. Sevgili Yengeç Burcu.
Gelininiz, damadınız mı? Onunla da uzlaşacaksınız. Merak etmeyin. Bir para meselesi var. Geçmişte yaşanmış. O da çözülecek. El sıkışma var artık. Onlarla birbirinizi çok iyi anlamaya başlamışsınız zaman geçtikçe. Ve tatsızlık konusu maddi konularsa onlar çözülüyor. Para problemi çözülüyor aranızda. Hayalinizin birdenbire gerçekleşmesi sizi oldukça şaşırtacak. Ve bu hayaliniz neyse oradan gelen de bir para var. Hayalinizle bağlantılı. Aniden oluyor ve bir borcunuzu kapatacaksınız sevgili Yengeç Burcu. Arkadaşlarınızla böyle kısa kısa yollarınız var. Bir olayı çözeceksiniz aslında. Böyle bir karmaşık bir olay. İlmik ilmik. Yani bir dedikodu olayın içerisinde gibisiniz. Bu olayları arkadaşlarınıza el ele verip çözeceksiniz, sonlandıracaksınız. Bir de zarf alacaksınız. Hayallerini gerçekleştirmeni sağlayacak aslında bir zarf bu. Hayallerini konuşuyorsun. Gücünü topluyorsun. Kiminle hayalini paylaşmak istiyorsun ya da hayalini e, paylaşmaktan korktuğun kişiler kim? Onlarla paylaşacaksın. Tüm gücünü toplayıp hayaline daha hızlı adımlarla ilerliyorsun. Yazıyorsun sevgili Yengeç Burcu ya da çiziyorsun, bilemiyorum. Bununla ilgili bir hayalin varsa aniden gerçekleşecek. Bir arzun gerçekleşiyor. Aile içerisinde çok mutlu bir haber alacaksınız. Böyle beklediğiniz bir haber var mı? Beklenti içerisinde olduğunuz bir haber. Y harfi çıkmış ama isminde ya da soy isminde. Annenizin akrabası bu kişi. Bu kişiye dikkat edin sevgili Yengeç Burcu.
Özellikle bir dava ile ilgili, bir mahkeme ile ilgili. Zaten yalnız değil bakın o kişi. Yanına da birkaç kişi var bu davayla ilgili. Onlardan da güç bulmuş, kuvvet bulmuş. Birlikte hareket ediyorlar gibi size karşı. Z harfi var. Bu kişiye destek olan kişinin isminde ya da soy isminde. Dileğinizin bir anda gerçekleşmesi oldukça sizi şaşırtacak. Şu anki dileğiniz neyse gerçekleşmesi oldukça sizi şaşırtıyor bu hafta. Sevgili Yengeç Burcu. Evet, hazır mısınız? Tarot kartınızı da seçelim sizler için. Evet, hazırsanız eğer on dört Ağustos iki bin yirmi üç haftası Yengeç Burcu'nun tarot kartı mutluluk diyor. Gerçek mutluluğu arıyorsan eğer, bu hafta bu gerçek mutluluğu arzuluyorsan biraz çabalaman gerekiyor sevgili Yengeç Burcu. Mutluluğun için seni ne mutlu ediyorsa onun peşine düşmen gerekiyor. Ve eğer seni mutlu eden olay ya da kişinin peşine düşersen de istediğine kavuşacaksın. Mutluluk seninle olacak. Mutlu haftalar. Hoşça kalın.